Yoksa ihmal mı?
İhmal kadar olur mu?
Niye ihmal abi?
Ya insana beyin vermiş Allah. Bunu kullan diye. Şimdi teknoloji gelişmiş. Ha eskiden desen teknoloji bu kadar gelişmediği dönemlerde olsan dersin belki ama o zamanlarda daha Cumhuriyet kurulmadan önce Osmanlı'da bile depreme dayanıklı binalar yapmışlar. Yani o günkü teknolojide bile onu düşünmüşler. Yani sen bu çağda bir kere şehirleri kurarken yanlış kuruyoruz. Türkiye deprem bölgesi bir ülke. Türkiye'nin haritası belli. Depremlerin nerede olacağı belli. Devlet eğer büyük devletse deprem bölgesindeki binaları başka bölgelere yavaş yavaş taşır. O bölgelerde çok fazla kat vermez. Yani 3 kat, 2 kat. Ya depremin olduğu yerlere de bina yaparsın. Ama toprak analizini iyi yaparsan, bak toprak analizini, en önemli nokta toprak analizi. Yani zemin, binaya oturtacağın zemin iyi yaparsan, bu verileri inşaat mühendisine verirsen, inşaat mühendisi de bu verilere göre statiğini yaparsa o binadan korkma. Ama maalesef bunları biz uygulamadık, senelerce uygulamadık. Ben bir teknik adamım, teknik elemanım. Yani bu verileri uygulamazsan her binadan korkarsın. Bir de kaliteli insan yetiştirmek zorundayız. Yani usta da kaliteli olacak. Yani demir ustası da kaliteli olacak. Beton ustası da kaliteli olacak. Duvar ustası da kaliteli olacak. Yani çok kaliteli olmak zorundalar. Ama ekonomik şartlar, şimdi sen demirci ustası arıyorsun, asgari ücret veriyorsun. Şimdi bu asgari ücret verdiğin demir ustası bu işi ne kadar yapar? Soru işareti. Şimdi inşaat mühendisine veriyorsun projeyi, kontrol veya şefi. İnşaat mühendisine diyorsun ki binamı kontrol et. E tamam. Kaç lira veriyorsun? Asgari ücret. Şimdi inşaat mühendisine sen asgari ücretten üstünde biraz para verdiğin zaman geçimini sağlamak için 100 tane kontrol yapıyor, inşaat kontrolü alıyor. Aslında 10 taneyi geçmemesi lazım. Sağlam kontrol edebilmesi için. Geçim sıkıntısı çekiyor, o 100 tane alıyor. 100 tanenin hepsine bakamıyor. Bakabildi 10 tane. Bu sefer öbürlerini kontrol edemediği zaman demirci ustasına kalıyorsun orada. Demirci ustası ne yaparsa ona göre yorum yapıyorsun. Bir de şu var. Analizi iyi yaptın. Toprak analizini yaptın. Statiği yaptın. Verdin demirci ustasına. Demirci ustası kolonları çıktı. Kirişlerle bağlantı yaptı. Etriyeleri iyi bağlamadı. Kirişle kolonu iyi bağlayamadığı zaman orası zayıf halka. Ufak bir sallantıda orası ayrıldığı an binanın dengesi kopuyor. Yani o binada istediğin kadar sağlamaz. Orası koptuğu an o bina gidiyor. Yani böyle sıkıntılar var. Yani onun için Şeyimizden tutun, kaliteli insan yetiştirmek zorunda. Ustasından tutun, mühendisine, mühendisinden tutun. Bir de vicdan olacak. Yani bir kere insan vicdanlı olacak. Yani diyecek ki ben bu binayı kontrol etmezsem yarın öbür gün bir şey olursa kendinde de rahatsızlık duyması gerekiyor. Bütün meseleler burada. Yani biz insanımızı kaliteli yetiştirmek zorundayız. A'dan Z'ye. Hangi işi yaparsak yapalım. Ama tabii bir de insanların ekonomik özgürlüğü olacak. Kimseye muhtaç olmayacaklar. Mesele burada. Şimdi benim param var. Affedersin. Belki çok ağır gelecek. Özür dilerim. Tırnak içinde söylüyorum. Benim param var. Trilyonarım. İstediğim adamı satın alıyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir hayat yok. Ve tabii aldığım için ben ne söylersem onu yapıyorlar. Bu da yanlış tabii. Hani bunu tırnak içinde söylüyorum. İnsanların ekonomik özgürlüğü olacak. Kendi ayakları üzerinde duracak. Bunu başarırsak her şey olur diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kader dedi abi. Kader planının içinde bunlar.
Ya bence kader değil. Yani kader farklı bir şey. Tabii kader de vardır da kader farklı bir şey. Sen binayı, bulunduğun ortamı teknolojiye uygun yaparsan, yani şimdi biz depremde görüyoruz, binalar böyle toz gibi oluyor. O binaların öyle toz gibi olmaması lazım. Yani kolon varsa, sağlamsa kolon, yani yıkılır bina ama öyle toz gibi olmaz. Üçgen olur, kolon kalır, kurtarır ama öyle toz gibi olmaz. Hiçbir bina teknolojiye uygun yaparsa öyle bir bina olmaz. İmkanı yok. Ama maalesef her şeyden kaçırıyoruz diye düşünüyorum.
Peki abi bir soru daha yönelteyim. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçildi. Hatta az önce fotoğraf çektirmeye gitti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi altılı masayı şöyle yorumluyorum ben. Şimdi burada bir altılı masa var. Herkes onu konuşuyor tabii otomatikman. Karşı tarafta Sayın Cumhurbaşkanımız belli olduğu için altılı masanın ne olacağı durumunu konuşuyor herkes. Altılı masada yani bizim duyumumuz o doğrudur değildir. Kemal Kılıçdaroğlu diye söylüyorlar. Ama daha kesin net bir şey yok anladığım kadarıyla. Ama altılı masanın yaptığı şöyle bir çok güzel bir olay var. Türkiye'de çok değişik fikirlerden insanların aynı masada buluşması çok önemli. Bir kere bu çok önemli. Yani 6 tane insan farklı düşüncede. Bu farklı düşünceye insanların bir masada oturup ortak noktada buluşmaları çok önemli. Bu Türkiye için çok yararlı bir faktör. Ha bunu ne kadar sağlarlar, ne kadar başarırlar, ne kadar Türkiye'ye yansıtırlar onu bilemem. Ama altılı masadaki ayrı fikirdeki insanların bir arada olması çok önemli. Mesela 80'den önce işte sağ sol çatışması vardı. İşte sen komünistsin, sen faşistsin. Toka yapamadı bu gençler. Kavga ettiler 80'li yıllarda. Şimdi bu çok önemli. Onun için bu çok önemli. Bir masada bu armanlanırsa bu Türkiye için kazanç olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Kader olmaz. Kader olmaz. Sağlam yapmayınca ihmal yani. Çoğu ihmal.
Aman abi.
Binanın dibinin direkleri, son katın direkleri aynı olmaz. Binanın dibinin direkleri kalın olursa, daha güçlü olursa, zemin sağlam olursa o bina yıkılmaz. Aynı yerde sallanır böyle. Dibinde direkler iki katı kalın olursa yukarıda allanan hiçbir şey olmaz. Öyle orada görüldü örnekleri.
Cumhurbaşkanımız kader dedi abi.
Ya kader dedi de tabii ki kader de var. Kader kazaya da inanmak var ama tedbirini alacaksın. Tedbirden sonra kader.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Komünist mi diyor abi?
Biz Ayşenur Aslan'ı ben izliyorum abi. Ben Halk TV Ayşenur Aslan ablayı Medya Mahallesi.
Abi.
Hiç. Ben ondan sordum yani. Bunlar beyinleri kiraya verilmiş insanlardan Hüsnü Mahalle. Biz bir şey yapılmaz zaten.
Tamam.
Yani oldu.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.